Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Growtopia nasıl oynanır, ne işe yarar, ilk başladığımızda ne yapmamız gerekiyor, size bunları göstereceğim. Şimdi öncelikle şöyle başlayalım. Burada sizin aslında bir yaşınızı soruyor ilk önce. Girin dedi. 3 tane seçenek sunuyor. Bir tane Growtopia'dan normal olarak login yapabildiğimiz, bir tanesi Google Play ile, bir tanesi de App Store'la. Yani Apple'la daha doğrusu, App Store demişim. Neyse, Growtopia login diyelim. Growtopia'da isminizi soruyor şu an size. Growtopia'da kullanacağınız isim. Yani şu an çok fazla oyuncu olduğu için güncel isimleri kullanamayabilirsiniz. Mesela atıyorum ünlü isimlerini kullanamayabilirsiniz. Ya da kendi isminizi bulamayabilirsiniz. Mesela ben o yüzden kendi ismimle devam ediyorum. Erenhit, Erenhit X diyelim mesela. Bu benim ismim olacak. Düzenleyelim. Get Grow ID dedik. Grow Name dedik. Erenhit X açılıyor şu an arkadaşlar. Evet. Şu an açıldı. Başlattık. Tutorial'ımız başladı. Ne diyor? Bakın. İlk WL'nizi alın diyor. Bu dediğimiz World Lock oluyor. World Lock oyunda aslında sizin bir şeyler almanızı sağlayan para birimi gibi düşünün. Bunu koyuyorsunuz arkadaşlar dedikleri gibi. Koydunuz. Ve sesi şurada sağ üstte. Buraya bastıktan sonra Options ayarlar seçeneğimiz var. Burada sesi kısabiliyorsunuz. Ben çok fazla ses sevmediğim için kısıyorum genelde. Hani sadece bunlar açık olsun. Buradan işte ayarlayabilirsiniz. Telefon için farklı olabilir. Bu bilgisayar için. Telefonda da aynı şekilde bunlar var. Bazı şeyler yok. Grafikte eğer telefonunuz kasıyorsa grafiğini düşürebilirsiniz. Şu şekilde bakın, arkası gözükmüyor. Ya da kasmıyorsa benim gibi grafiği yüksekte oynayabilirsiniz. Şu şekilde. Bunu ellemeyin. Bu böyle kalsın. Yani ben böyle kullanıyorum. Siz nasıl isterseniz kendinize göre ayarlarsınız. Seslerim bu şekilde. Ve diyor ki bize bir tane dirt kır. Dirt dediğimiz şey şu toprak aslında. Devam et diyor. Kır diyor. CD çıksın diyor. Kırdık. CD'ni aldık. Bir daha kıralım diyor. Nereye kadar kıracak bakalım. Daha biz nereye kadar kıracağız ya? 10 tane falan kırdırdı aşağı yukarı. Aynen öyle. Sonra collect dirt seed'ini al diyor. Ben dirt seed'i aldım. Bu saçma olmuş biraz. Neyse, devam edelim.
4 seed çıkana kadar hop, çıktı. Aldık. Evet. Burası bizim envanterimiz arkadaşlar, bakın. Tamam mı? Burası sizin çantanız gibi düşünün. Burada işte envanterinizde mesela 15 tane mi 20 tane mi? Burada 20 tane şey varsa 20 tane alabilirsiniz. Daha sonra bunu size nasıl büyütebileceğinizi göstereceğim. Burada envanterinizi açtınız. Seed aldınız diyor. Seed tohumumuz. Tohumu aldınız, ektiniz. Buraya da ektiniz. 2 tane ektirdi size. Şimdi büyümesi için 30 saniye bekleyin dedi bize. Bekleyelim bakalım. Bu kısımlar biraz zordur ama asıl oyunun mantığına geldiğimiz zaman görürsünüz zaten. Biraz bu kısımlar sizi sıkabilir, yorabilir falan filan. İsterseniz şuradan şunu kapatabilirsiniz. Bunu da kapatabilirsiniz böyle. Ama yani bunu yapmanıza fayda var. Yoksa bu sürekli karşınıza çıkacak. Ondan dolayı bunu yaptırıyorum şimdi size. Bunu kırdınız, bunu kırdınız. Ne diyor? Evet. Şimdi rock kırın diyor. Yani kaya kırın diyor. Taş kırın diyor. Kıralım. Kırdık. Bir tane daha kırın diyor. Bunu da kırdık. Bakalım kaç tane kaya kırdıracak. Yani bunda da 10 tane kırdırırsa saçmalık yani. Bu biraz saçma olmuş. Neyse. Kırdık. Şunu kırın diyor. Şimdi oraya gidiyoruz onu kırmaya. Geldik arkadaşlar. Kırdık bunu da. Evet. Seed al dedi. Diğer seed'i de al dedi. Evet, aldık. Şimdi cave background dediğimiz yani toprağın altında kalan işte çamur gibi bir şey aslında. Buna biz şey diyoruz, arka plan olarak geçiyor bu oyunda backgroundlar. Evet, kaç tane kırdıracak? Kırdırdı. Al dedi CD. Sonra dedi ki devam et dedi. Tamam, bir tane daha al dedi. Şimdi taşla cave yani arka planınızı yaptık. Ne dedi? Bizim şu an tabelamız sign dediğimiz sign block geliyor. Şu an büyüyor. Bir dakika sonra büyüyecekmiş. Sign bloğumuz büyüyor şu an. Sign de tabela demek bildiğiniz üzere. Evet, vurun diyor. Vurduk. Tabelayı aldık. Tabelayı koyun dedi.
Şimdi bak, pull the inventory, yani ne demek? Çantanızı çekin diyor. Inventory'nizi, backpack'inizi. Sonra wrench dediğimiz inventory'nizde var diyor. Üstünüze geldik. Buraya yazı yazabilirsiniz. Bu tabela olduğu için buraya geldiğinizde de yazı gözüküyor aynı zamanda. Şimdi yine açtık. Bu sefer elimize bunu aldık. Evet, şimdi lava kıracakmışız. Yani lav kıracakmışız aşağıda. Gidelim kırmaya. Lav. Evet, kırmaya devam ediyoruz. Evet, hala kırıyoruz. Seed çıkması için kırıyoruz. Evet, seed çıktı. Bir tane daha seed çıkaracak galiba. Aynen öyle. Çıkarttık. Bir tane daha mı istiyor? Vay vay. Evet. Onu almaya gidelim. Aldık. Evet arkadaşlar, aldık. Evet. Ve bununla yaptığımızda wood block oluştu. Bir tane daha istedi. Bir tane daha yap dedi. Bir tane daha istedi. Herhalde kaç tane varsa o kadar istiyor. Evet, şimdi bekliyoruz bir dakika daha büyümesini. Evet arkadaşlar, büyüdü. Şimdi bunları kıralım. Evet, inventörümüzü açtık. Buraya koyabiliriz artık. Ya şöyle yapalım, yukarı çıkalım, yukarıda koymaya devam edelim. Çünkü yerimiz yok arkadaşlar yani. Hepsini koyduracak büyük ihtimalle biz çok fazla yaptığımız için. He, tamam, bu kadar. Bu arada aşırı laglı şu an oyun. Ve bunları kır diyor. Allah gari. Bak sen. Bakın laglı oyun yani, görüyorsunuz. Oyunda birazcık lag var. Hala hiç seed'imiz gelmedi ya. Şöyle kırmaya devam edelim. Hı, geldi. Evet. Buraya ektik. Sonra inventörümüzü açtık. Dirt seed'imizi aldık ve buraya koyduk. Tekrar elimize bastık ve bakıyoruz bakalım. 2 dakikada bunu bekleyeceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlarla saran bir oyun arkadaşlar bu arada. Onun haricinde oyun boş bence. Bana göre oynamamız daha mantıklı. Ama ben yine de bunu çekmek istedim. Çünkü yeni oynayan arkadaşlarımız olabilir. Büyümüş. Aldık. Kargo şortu al giy dedi bize. Giydik bunu da. Heh. Game bence bok gibiydi. O yüzden geçtik. Evet arkadaşlar. Şimdi bu bitti arkadaşlar. Bakın. Ne diyor? Buna bas. Ara diyor. Sonra buradan oo, okey. Hang up. Bitmiş arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Welcome to Growtopian diyor bize. Growtopia'cı, büyüyen. Neyse işte büyümekte olan kişi gel diyor. Evet arkadaşlar. Buraya geçmek bu şekildeydi. Yani bu biraz saçma bir şey olmuş. Bok gibi olmuş bu arada. Neyse. Ben oyunu tanıtayım arkadaşlar şimdi. Asıl oyunu tanıtmaya başlayayım. Şimdi arkadaşlar sağ tarafta burada hesabınızda ikinci bir korumak için mailinizle doğrulama istiyor. Bu doğrulama şeyiniz. Genellikle bunu açmanız sizin için daha iyi olur. Çünkü herhangi bir şeyde hacklenme durumunda falan olursa bu bir tık daha koruyor. Buradan çıkış yapıyorsunuz asıl hesabınızdan. Buradan oyun içi support yani desteği yazabiliyorsunuz herhangi bir şeyde. Burayı ben de bilmiyorum. Burayı boş verin. Burası bizim şeyimiz. Marketimiz arkadaşlar. Marketimiz. Marketimiz burada arkadaşlar. Görüyorsunuz. Burada itemler var. Yani burada gem, bu gem. Bu grow token. Bu çok farklı bir şey. Bunu öğrenmeniz gerekiyor şimdi. Gerek yok. Burada bakın arkadaşlar. Player items'tan 100 tane gem altınız olduğu zaman backpack'inizi 10 tane genişletebiliyorsunuz. 10 slot. Yani oradan girebiliyorsunuz. Ya da şöyle şurada yukarıda yeni güncellemede yukarıda gem işareti koymuşlar. Buraya basarsanız gem satın almaya gidebilirsiniz. Buradan gem alabilirsiniz. Ya da şuraya basarsanız da yine aynı şekilde shop'a giriyor. Market giriyor yani. Buradan alabilirsiniz. Ya da asıl yani buradan alıyor çoğu kişi alacağı zaman. Veyahut bunların mesela isimleri oluyor. Mesela bunun ismi sign. Sign demek tabela demek. Şuradan arkadaşlar çıkıyorsunuz. Şu respawn, şu ayarlar, tamam mı arkadaşlar? Şu respawn yaptığınız zaman adam white door yani ilk kapıya geri döner. Buradan çıkış yapıyorsunuz. Buradan da aşağı indiriyorsunuz tekrar. Burada yine alışverişte girebiliyorsunuz markete. Buradan eklediğiniz arkadaşları görebiliyorsunuz. Ben daha sıfır açtığım için arkadaş eklemedim. Bu arada arkadaş eklemek de şu şekilde oluyor. Arkadaşlar bakın, bu anahtarla her şeyi yapabilirsiniz. Yani kendi odanızda her şeyi yapabilirsiniz. Mesela atıyorum bunun üstüne gelip bir şey yazabilirsiniz. Ama başkası gelirse sizin odanızda olduğu için, dünyanız olduğu için buradaki bir şey yazısını değiştiremez. Veya bu kapının, atıyorum ki bu kapının Open public ne demek? Herkese açık. Yani başka biri şu an girebilir odanıza. Ama hiçbir şekilde bir şey yapamaz. Ama bu kapıyı böyle kapatırsanız başka bir insan buraya gelip burada bekler. Şu alanın içinde bekler. Buraya geçemez. Bu kapı sayesinde. Gibi gibi. Bu anahtarla çok şey yapacaksınız arkadaşlar. Anahtar bizim üstümüzdeki anahtar bizim bilgilerimizi gösterir. Bizim ismimizi, levelimizi, buradaki bilgilerimizi, burada mesela title ararsanız ileride, burada kaç tane backpack'iniz olduğunu, hangi dünyada olduğunuzu, supporter ya da supporter olmadığınızı, yani destekleyen oyuna para yatırmış mısınız? Para yatırırsanız supporter oluyor. İlk önce supporter oluyorsunuz. Burada renk seçenekleri oluyor. Bakın renk seçenekleri normalde bu kadar. Ama şuraya kadar bir renk seçeneği geliyor supporter'da. Super supporter'da iki tane daha ekleniyor buraya. Bunların üstüne iki tane daha ekleniyor. Ve şu şekilde warp yazıp ve başka başka şeyler de var da ben iki tane kısasını söylüyorum size. Super Supporter'da warp dediğinizde mesela world atıyorum Erenhit dediğinizde gidebiliyorsunuz. Aynı anda tak diye gidebiliyorsunuz. O dünyaya ışınlanabiliyorsunuz. Şimdi gelelim bu anahtar ne işe yarar? Bu anahtar dediğim gibi sizin levelinizi gösterir, kaç gün oynadığınızı, kaç saat oynadığınızı gösterir. Ama başka birinin üstüne basarsanız mesela diyelim buradan çıktık arkadaşlar. İlk önce şunu göstereyim size. Mesela bunun ismi sign değil mi? Buy ya da buy ya da sell, yani buy diyorum ben özellikle siz öyle anlayın diye. Buy sign dedik. Biz ne almak istiyoruz? Biz tabela almak istiyoruz. Girdik arkadaşlar. Bakın böyle dünya geldi önümüze. Burada kimse yok. Bakın burada portallar var. Bunlar kapılar. Geçiyorsunuz, giriyorsunuz içeri. İsterseniz buralarda satılanlar var. Bakın. Gördünüz mü? Burada satılır belki. Ama buradan devam ettiniz. Buy mask. Buy sign. Gittiniz arkadaşlar. Mesela burada eşyalar duruyor. Bunlar vend arkadaşlar. Bunlar sizin istediğiniz şeyi almanızı sağlayan şeyler. Cihazlar diyeyim, öyle diyeyim size. Mesela geldiniz. Bu sign, bu sign, bu sign, bu sign. Bir sürü tabela var. Gördünüz mü? Bir sürü çeşit tabela var. Siz hangisine ihtiyacınız varsa geliyorsunuz arkadaşlar. Alıyorsunuz. Böyle giriyorsunuz üstüne basıp. Bakın anahtarla basıyorum ama üstüne. Anahtarla cihazın üstüne basıyorum. Başka birinden 15 bir tane ne kadar almak istiyorsunuz diyor. Bir tanesi 15 world lock'muş. Yani 15 para birimi. Para biriminde tanesi 2000 gems. Şuradan görebilirsiniz arkadaşlar. Bununla çoğu şey world lock dediğimiz şeyle alınıyor. Onun haricinde buradan alabilirsiniz dediğim gibi ya da şöyle şeyler oluyor arkadaşlar. Mesela bu wing diyelim. Wing ne demek? Kanat demek.
Geldiniz arkadaşlar. Bakın buradan geçtiğiniz dümdüz. Dolu galiba şu an. Aynen dolu. Açtık. Burada real fake falan şeyleri var. Bu şekilde geliyorsunuz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, sizden başka bir sürü oyuncu var. Görüyorsunuz şu an. Mesela atıyorum ki bu adam, mesela bu kız satıyor. Ne kadarmış? 410 VL'ymiş bu kanat. Ateşli böcek diye biri. Mesela bunların ne kadar sattığını bilmiyorsunuz. Ne kadara satıldıklarını bilmiyorsunuz. Buradan isterseniz fiyatlara bakabilirsiniz. Burada fiyatları yazar kanatların. Yani ben bunu örnek gösteriyorum. Bu başka bir eşya da olabilir. Neyse. Bakalım biz bir şey almaya çalışalım. Hani paramız yok ama olsun. Mesela şu wing. Wing 4 diyoruz arkadaşlar. Bu büyük ihtimalle bot sanırım. Bunu boş ver. Ha, bot değilmiş. Wing 4 diyoruz arkadaşlar. Mesela TR'de de gördünüz mü arkadaşlar? Trade anlamına geliyor. Trade'i nasıl yapıyorsunuz arkadaşlar? Trade şu şekilde. Adamın üstündeki yıldız anahtarı basıyorsunuz. Burada adama mesaj gönderebilirsiniz. Arkadaş ekleyebilirsiniz. Adamın giydiği kıyafetleri görebilirsiniz. Ya da engelleyebilirsiniz ya da raporlayabilirsiniz adamı. Trade'e basıyorsunuz arkadaşlar. Bakın 5 tane kanat. 5 tane başka bir kanat verdi. Thank you. Normalde burada arkadaşlar trade'i nasıl açtığınızı gördünüz. Ben şunu vereyim mesela. Accept'e basıyorsunuz arkadaşlar. Okay bro. Accept'e bastınız arkadaşlar. Sonra do the trade var. Ona basıyorsunuz ve geliyor. Thank you man diyelim. Man diyelim. Gördüğünüz gibi trade şu şekilde. Bakın trade, mesaj bu şekilde. Sonra çantanızı böyle kullanmanızda fayda var. Şu şekilde olursa sizin için daha iyi olur. Çantanızı açtınız, giydiğiniz üstüne iki kere basarsanız giyiyorsunuz bu arada. Üst item'ı. Giydiniz arkadaşlar. Bu şekilde. Böyle de alabilirsiniz. Mesela adam bana bedava verdi. Her zaman bedava verecek diye bir şey yok. Ama adam 5 tane bedava verdi. Neyse. Bu şekilde arkadaşlar. Burada dünyalarımızın isimleri var. Yani buraya aslında dünyalar, gideceğimiz dünyaların isimlerini yazıyoruz. Mesela bizim world'ümüz neydi? Erenhit X'ti oluşturduğumuz world'ün ismi. Burası bizim dünyamızdı. Burada asıl şimdi şey göstereceğim. Buradan da store'a girebilirsiniz. Mesela buradan info'ya basıp bunun ne işe yaradığını, ne yaptığını anlayabilirsiniz. Mesela biz şimdi kanat aldık ya. Normalde Bakın buraya kadar zıplayabiliyoruz. Kanatla iki defa zıplayabiliyoruz. Gördünüz mü? Kanat bu işe yarıyor. Wing dediğimiz. Bunu nasıl droplayabiliriz? Droplamak dediğimde yere atmak. Siz genellikle droplamayın. Kendi odanızda olmadığınız sürece genellikle droplamayın. Çünkü bu oyunda kimseye güvenmemeniz gerekiyor. Yani bu oyunda güven çok zor sağlanıyor. Ve bu oyunda da kimseye güvenmemeniz gerekiyor. Böyle bastığınız arkadaşlar drop tuşu var bakın. Ama ilk önce mesela bunu mu droplayacaksınız? Buna basıyorsunuz. Bunu mu yere koyacaksınız? Buna basıyorsunuz. Koydunuz bir tane dediniz. Okey dediniz. Ondan sonra dropladınız. Bunu böyle bırakırsanız başka bir kapınız açıksa gelir bunu alır. Bunu genelde böyle kapatırsınız ya da başka bir şey koyarsınız. Bunun için başka şeyler de var. Oyunu öğrenince daha da öğrenirsiniz onları. Yani başka arkadaş eklemeyi gösterdim. Başka birinin anahtarına tıklayıp add a friends derseniz o da size arkadaş eklerse burada arkadaş oluyorsunuz arkadaşlar. Burada. Burada arkadaşlarınız gözüküyor. Burada bunun sizinle bir alakası yok şu anlık. Daha bu klan, burada klan oluşturabilirsiniz ama oluşturmayın. Çünkü klanlar var. Yani klanlara girebilirsiniz. Burada trade yaptınız ya az önce mesela. Bizim burada geçmişimiz var. Burada işte bu adam bize 5 tane Fairy Wing vermiş mesela. Bu şekilde. Yani şu anlık bu şekilde. Anlatabileceğim başka şeyler var. Onları da daha sonra anlatacağım. Biz bunu nasıl kasarız? Biz şu sarı VL'yi yani sarı lock'u nasıl kasarız? World lock'u nasıl kasarız arkadaşlar? Ben sonra bunu size göstereceğim. Hem ben de beraber kasılacağım size. Sonra size bunu da göstereceğim. Şu anlık bu kadar. Merak ettiğiniz bir şey olursa ya da yardıma ihtiyacınız olduğunuz bir şey olursa bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Yoruma yazabilirsiniz. Size elimden geldiğince yardım etmeye çalışırım. Ama öncelik olarak oyunun mantığı bu şekilde. Bir de şu var işte. Şunu kapatırsınız. Komple hepsi kapanıyor. Açarsınız gidiyor. Burada da chat kısmımız var. Burada sistemler yani girdiğimiz dünyalar falan oluyor aslında. Burada bunu kendimize göre ayarlayabiliyoruz. Burası private chat. Burada private chat'te şey var. Slash normal arkadaşsanız şu an önceden değildi. Ama arkadaşsanız iki arkadaşınızla beraber yani arkadaş eklediyseniz mesela message msg işte Erenhit nokta böyle yazarak mesaj gönderebilirsiniz. Ama şu an ekli olmadığı için böyle biri mesaj gönderemiyorum. Bu şekilde de mesaj gönderebilirsiniz. Özel mesaj. Bu dünyada olan kişilerin yazıştıklarını gösterir. Bu da hepsini gösterir. Burada işte adamlar İşte SB atarak millet kendi odalarına çağırıyor. Atıyorum bir şey satacak oluyor ya da ne bileyim çekiliş yapıyor. Bedavadan getiriyor, sağlıyor. Burayı şimdilik boş verin. Yani şu an bu şekilde öncelik olarak Growtopia'nın temel mantığını anlattım size. Yani şu an yeni dönemde bilmeyen insanlar olabilir. Bu videoyu izleyerek bunları öğrenebilirler arkadaşlar. Başka çok şeylerimiz var. Mesela karakteri dans ettirebilirsiniz ya da ağlatabilirsiniz. Bunlar size kalmış bir şey. Ya da güldürebilirsiniz yani. Ya da met yapıp kızdırabilirsiniz mesela. Ya da atıyorum dep işareti var, hani mesela bildiğiniz dep. Onu da yapabilirsiniz. Bunlar sonradan sonradan öğreneceğiniz şeyler. Şu anlık bu kadar yeter. Bu bilgiler size. Onun haricinde göstereceğim bir şey yok. Dediğim gibi buradan çıkıp başka insanların dünyalarına katılabilirsiniz. Oyunlarına katılabilirsiniz ama şunu unutmayın. Bu oyunda kimseye güvenmeyin. İlla güveneceğiniz zamanlar olacak ama kimseye güvenmemenizi tercih ederim. Kimseye güvenmezseniz o zaman kasılırsınız arkadaşlar. Benden bu kadar. Dediğim gibi yorumlara yardımcı olabileceğim bir şey olursa yazarsınız. Hepsini cevaplamaya çalışacağım. Şimdilik arkadaşlar görüşmek üzere. Growtopia'ya hoş geldiniz. Bay bay.